İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.
İyi akşamlar.
Memocan nerede?
Odasında anasıyla konuşuyor bilgisayarda.
Öyküyü okudunuz mu?
Okuduk oğlum, okuduk. Sizi bilmiyorum ama ben kendi hesabıma eşek yüküyle dayak yemiş gibiyim.
Benim can canım yazar mı olmuş?
Ya işte yapıyoruz bir şeyler.
Aferin sana. Gurur duydum seninle oğluşum benim, fındığım. Bu da sana bir tane tebrik öpücüğü olsun o zaman.
Öyle uzaktan öpücük vermek de olmuyor anne.
Allah Allah. Vallahi bilmem artık. Yarına kadar bununla idare edeceksiniz beyefendi.
Yarına kadar mı?
Evet. Yarın geliyorum çünkü.
Baba baba annem geliyor yarın baba. Baba yarın annem geliyor. Annem geliyor yarın.
Ne diyorsun bakalım? Süper bu iş bu. Koş dedenlere de haber ver. Bu iyi haber.
Evet. İyi gelecek bana da.
Temelli mi dönüyorsun?
Yok. Yani işte böyle birkaç günlüğüne izin alabildim ancak o kadar alabildim yani. Mehmetcan'a da söylemedim daha. Sen de söyleme olur mu?
Olur söyleme.
Yarın öğlen uçağıyla geliyorum ben.
Alırım seni havalandan.
Yok yok. Hiç gerek yok. Annemler alacak zaten.
Peki. Hoşça kal.
Görüşürüz. Sana da.
Öğretmenim, öğretmenim.
Günaydın Mehmetcan, hayırdır?
Bugün annem Londra'dan buraya geliyor.
Öyle mi? Çok sevindim. Gözün aydın Mehmetcan. Harika bir haber.
Şirin, Şirin. Bugün annem Londra'dan dönüyor. Rıfat. Annem Londra'dan dönüyor. Çak oğlum. Çak Rıfat. Al. Annem geliyor.
Mehmetcan'ın öyküsünü okuyunca dayanamadım anne. Vallahi gözüm hiçbir şey görmedi, atlayıp geldim.
İyi etmişsin kızım. Hasret giderirsin oğlucuğunla.
Özledim vallahi.
Böylece ben de senin sayende annen birazcık seninle ilgilenir de şöyle birkaç gün kafayı dinlerim.
<laughs> İstediğin kadar unutabilirim seni. Hiç zor olmaz. Ah, ah. Torunum burnumda tütüyor. O kadar özledim ki. Sinem, sen gittiğinden beri çocuk Urfalıların elinde rehin kaldı. Görmek ne mümkün.
Çocuğun başına giydirmişler bir kasketi. Öyle dolaştırıyorlar yavrumu ortalıkta. Yürek dayanmaz o görüntüye, yürek.
Baba annemi arasana bir daha.
Oğlum daha demin aradık. Yoldalardı, geliyorlardır.
Şuncacık çocuğa da ana baba hasreti çektiriyorlar ya. Ne diyeyim ben?
Bakmayacaksan boylarına boslarına. Alacaksan odunu, basacaksan zopayı her ikisine de.
Ah, geliyorlar geliyorlar. Hadi baba çabuk gel.
Yerim seni yerim. Ya güzel oğlum benim. Aşkım. Kuzum.
Anne nerede kaldın?
Kıyamam ben sana. Geldim anneciğim, sen çok mu özledin beni?
Evet.
Evet tamam. Oh. Ne haber Ali?
İyi senden.
İyi.
Prensesim, yol yorgunusun zaten, artık gidelim hadi.
Bu arabanın şeyi var. Ay. Baba görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.